Eyvah. Nejat amca yine kontrol noktasını kurmuş. 2 saat lafa tutar şimdi beni. Hayır hayır Mestan Bey, 10 dakika sonra oradayım ben. Evet, çok iyi düşünmüşsünüz. Hepsini e-mail'e yolladım, Word dosyasında.
Lan kiracı.
Nejat amca ne yapıyorsun ya? Telefonda konuşuyorum, görmüyor musun? Alo. Evet, hoşça kalın Mestan Bey. Ya.
Boş versene. Sen o numaraları karılara yuttur, karılara.
Gitmem lazım.
Dur, dur, dur bir dakika. Bak ne soracağım. Bana bak. Sen çavuşu nerede tokatlıyorsun lan? He? Banyoda mı, tuvalette mi yoksa divanda mı?
Çavuş mu?
Yani etin suyunu nerede sıkıyorsun lan?
Ha. Anladım. Mastürbasyon yani.
Ha, ostürbasyon.
Vallahi en son ne zaman yaptığımı hatırlamıyorum bile.
Tabii. Karılardan fırsat bulamıyorsun ki. Bir de beni düşün. Ya elbet günün birinde sen de yaşlanacaksın oğlum.
Ya ne yapabilirim ki?
Ulan ben bu evi kontrasız montrasız sana boşuna mı verdim Hödük? Bu akşamki manitanın ya donunu ya sütyenini ya bir şeysini bana getireceksin o kadar. Ama yok sakın ama deme. Zaten libidom yükseliyor. Bana bak. İşi senin olsun. Ben ambalajını istiyorum.
Tamam bakarız.
He, bakarsın. Ben de bakarım, ben de bakarım. Yeni bir kiracı bakarım. Bana kiracı mı yok ulan? Damıtık ahlaksız. Bırak.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bayan iç çamaşırı alacaktım.
Tabii size'ı kaç olsun?
Orta boy bir şey.
Medium çıkartayım o zaman size. Şu nasıl?
Biraz pahalı sanki.
%100 pamukludur. Hanımefendi çok rahat eder.
Pamuksuz olsun, ucuz olsun. Bir de seksi.
Anlıyorum.
Bez parçası dünyanın parası. Kadınlar olmasa ekonomi çöker vallahi. Neyse, bu külot Necat amcayı idare eder. Ne haber Barba?
Oo, eyvallah abiciğim. Her zamankinden mi?
Evet.
Her zamankinden içeceksin değil mi abiciğim?
Evet dedim ya.
Eyvallah. Her zamankinden abicim, buyur.
Barbo.
Ne barbo? Komikti işte. Allah aşkına aynı espriyi Cem Yılmaz yapsaydı gülmekten atmıştın şimdi kendini yerlere. Biz yapınca bu.
Şu köşede oturanlar kim? O coğrafyanın insanlarına pek benzemiyorlar.
Aman diyeyim abicim, aman sen o tarafa hiç bakma bile. Bu teyze var ya, geçen bizim Barış'ın mekanına da gitmiş. Oradan müşterinin birini almış eve götürmüş abicim. Neyse abi, teyzem bildiğin genç seviyor. Anladın mı? Böyle sabileri topluyor topluyor, sonra eve götürüyor, sonra sabaha kadar denmez.
Ya çok yaşlı ya.
Yaşlı maçlı abi, sabaha kadar durmuyormuş diyorum kadın ya. Bizim eleman var ya, eve bir geldi, 3 gün uyudu adam. 3 gün yataktan çıkmadı diyorum sana artık kadın buna ne yediriyorsa, ne içiriyorsa.
Zorla yaptırıyor ha?
Allah Allah Allah. Yiyorsa itiraz et abi, tipe baksana kadının ya.
Şimdiki kurban da bu galiba. Yazık lan çocuğa.
Otis abi. Sen seversin macerayı. Salla istersen bir olta.
Yok be oğlum. Bununla yatan tetanoz olur vallahi.
<laughs> Al abi al. Neme lazım dedin ya, geldi senin lazımlık. Bak bak bak.
Gel bakalım başımın belası. Lan var bu. Bunu da buraya alıştırdın ya.
Allah Allah. Nesi var çocuğun abicim? Herkesin verdiği para da bununki at kestanesi.
Selam Barbo.
Ellerim ıslak kardeşim.
Ne haber Otis abi?
Merhaba.
Etraf cıvır kaynıyor. Var ya bu akşam kesin bir şey çıkaracağım. Bir şey çıkmazsa yuh bana.
Ne oldu Kaan'cığım? Donunda Cemre mi düştü?
Dur Otis abi dur. Şu arkada bir manita var. Onu keseceğim.
Şu mor tişörtlü halka küpeli 80 kilo olan mı?
Otis abi nereden biliyorsun ya? Üstelik sırtın dönük.
Zaten benimle o yüzden takılmıyor musun?
Otis abi var ya içimde bir ışık var. Bugün kesin bir şey olacak ya. Aramda.
Prezo var mı bari yanında?
Var abi, cüzdanımdan eksik etmem.
Onun son kullanma tarihi geçmiştir oğlum. En son ne zaman şey yaptın? Bak ben sana taze bir tane vereyim. Sen cüzdandakini İTÜ makine mühendisliğine başla. Onları da mezun olurken birinci sınıflara maaşlasın.
Niye ki abi?
Ya orada hiçbir tane kız yok ki okulda. Üniversite değil, Acemi Ertugay gibi.
Vallahi sağ ol Otis abi. Siftah senden artık bereketi Allah'tan. <laughs>
Bak bir tane daha vereyim.
Yok abi yok, sağ ol. Yeter bir tane.
Oğlum olur mu? Tek bir tane mısır tanesiyle sinemaya girilir mi? Al şunu da. Yanında bulunsun.
Sağ ol abi. O prezolar var ya uğurlu gelecek abi. Kesin götürürüm bu akşam ben bu kızı eve.
Şişko olduğu için mi umudun arttı ha?
Yok abi sadece biraz toplu.
Karanlıkta fark etmedin galiba. Koskocaman göbeği ve 21 inç kıçı var.
Niye Otis abi? Ben de kiloluyum. Beni de mi öyle aşağılıyorsun?
Seninle yatma ihtimalim sıfır Kaan'cığım.
Ya lafı kıvırma Otis abi. Ben de kiloluyum diye beni de şey yapıyorsun değil mi?
Ne oldu? Alındın mı?
Kalp kırmayı çok seviyorsun Otis abi hakikaten.
Ya tamam ulan tamam. Şişmansın ama sempatiksin. Şu kıza bir kez daha bakayım. Oo, gözleri çok güzel.
Değil mi abi?
Elleri de.
Değil mi?
E daha ne olsun?
Evet. Abi ben kızla konuşmaya gidiyorum. Tamam. Selam. Yalnız mı kalıyorsun?
Yo, Sibel vardı ama gitti erkenden.
Benim adım Kaan. Yumuşak G ile yazılıyor. Tanıştığımıza memnun oldum.
Merhaba.
Ben de yalnız gelmedim aslında. Otis abiyle geldim.
Çağırsana Otis abimi, tanışalım.
Aha hemen. Otis abi. Otis abi şişt, gel gel. Gel. Ya gelsene Otis abi. Gel. Otis abi.
Merhaba.
Merhaba.
Ne iş yapıyorsun?
Kendisi grafik tasarımcısıdır. Hatta süperdir bu konuda. <laughs>
Freelance mi takılıyorsun yoksa ajans falan mı?
Vallahi her ikisini de yapıyor. <laughs>
Kendi cevap verebilir herhalde değil mi?
Vallahi ben sadece...
Eyvah! Bana asılıyor. Ben çıkıyorum.
Nereye Otis abi?
Eve gideceğim. Sizi bilmem.
O zaman hep beraber gidelim.
<laughs> Evet, evet.
Önümüze gelene bir tekme. <laughs> Küçükken böyle oyunlar oynar mıydın sen de?
Ben oynardım. <laughs>
Sen?
Çocukluğum yurt dışında geçti. Bu oyunları bilmem.
En çok hangi ülkelerden hoşlanmıştın?
Çocuktum, hatırlamıyorum. Bırak yakamı ya. Bak kendi sikletinde herif duruyor yanında.
Ben çok gezdim. Babamın memuriyeti nedeniyle. <laughs>
İyi geceler size.
İyi geceler Otis abi.
Verimsiz bir geceydi. Neyse, duşta telafi ederim artık. Üf, kesin Kaan'dır. Ya prezervatifi takamadı ya da kızsızdı ne yapayım diye sormaya geldi.
Selam. <laughs> Ne haber? Uyumuyordun değil mi?
Yo
Girebilir miyim? Aa, girdim bile. <laughs> Aa, kahve falan yok mu?
ben bu saatte kahve içmem hem. Kaan'ın yanında olman gerekmiyor muydu senin?
Hı? Ben kendi seçimimi kendim yaparım canım. Hem Kaan o koca göbeğiyle beni hak ediyor mu sence? Hı?
Evet ama lütfen şey...
Hı.
Ne yapıyorsun sen?
Sence?
Ama...
Kaan. Kaan gel.
Hemen defet şunu gitsin. Hadi. Hadi bekliyorum seni içeride.
Gecenin bu vaktinde ne istiyorsun Kaan? Uyuyacağım ben.
Ya vallahi haklıymışsın Otisabi. Kız hem şişman hem patavatsız hem de kendini beğenmiş. Ya kendini sevgili aramıyormuş. Arkadaş kalacakmışız da. Giderken bir baktım aynen dediğin gibi.
Ben bir şey demedim Kaan. Uyuyacağım ben hadi.
Otisabi, Otisabi. O kızın böyle göbeğinin falan böyle sırt üstü uzandığını düşünsene. <laughs>
Ya Kaan ya.
Tamam Otisabi, iyi geceler.
Değil mi?
Ah, saçmaladı gitti. Nerede kalmıştık?
Kaan sen haklıydın derken ne demek istedi?
Aman onu boş ver. Devam etmek ister misin?
Hı hı. Böyle iyi mi?
Uyuyana kadar gece bitmiş sayılmaz. Dobişko beni seçmişti. Ve reddedemeyeceğim en hassas noktamdan yakaladı. Ta ki Kaan gelip her şeyi berbat edene kadar. Kırdığınız bir kadınla asla kaldığınız yerden devam edemezsiniz. Bunu da o gece öğrendim. Hem de çok acı bir şekilde. Barbo, bana bir duble daha versene.
Hep böyle öpüşüp duracak mıyız? Merak etme. Bakire değilim.
Hala sargıları duruyor. Nasıl çıkarayım yerinden? Böyle daha romantik.